Elektrikte devlet desteğinde yeni bir düzenleme hayata geçiyor. dört bin kilowatt saat üstü, yani dokuz yüz seksen dört liranın üzerindeki faturalarda devlet desteği artık uygulanmayacak. Ayrıntılar Mustafa Kadir Mercan ve konuğunda.
Elektrikte kademeli olarak uygulanan devlet desteği artık değişti. Peki detaylar neler? Hepsi ve daha fazlasını konuşacağız. E, Tüketici Federasyonu Hukuk Komisyonu üyesi Avukat İyaz Çimen'le birlikteyiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz İyaz Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi bugün açıklandı aslında artık bu uygulama değişecek. Bu uygulamanın detayları nelerdir acaba?
Şimdi yeni yapılacak düzenleme ile birlikte yıllık dört bin kilowatt saatin üzerinde, yani aylık tüketim miktarı üç yüz otuz kilowatt saatin üzerindeki hanelerin, abonelerin devlet desteğinden yararlanamayacağına yönelik bir değişiklik söz konusu oldu. Tabii bu yaklaşık iki buçuk milyonluk e, aboneyi etkileyecek bir değişiklik. Aynı zamanda e, bazı ortak kullanım alanlarını düşündüğümüzde bu sayının daha da artabileceğini söyleyebiliriz. E, tabii bu noktada e, abone başına aslında bu ölçüm dikkate alınıyor. E, aslında e, devlet desteğinin biraz da e, faydalanılması gereken kişileri tespit ederek yapılabilmesi açısından sadece tüketim e, tüketimin yanında e, örneğin işte hanedeki kişi sayısının veyahut da oradaki e, konutun lüks konut mu olup olmadığının veyahut da şöyle baktığınızda e, bir plazada yaklaşık işte bir artı birde e, ikamet eden bir kişinin kullanım e, oranına baktığınızda bunun altında kalarak bu destekten yararlanabileceğini ama e, beş altı kişilik bir hanede ise bu abonenin bu destekten yararlanamayacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki değişikliği aslında uygularken o hanede kaç kişinin yaşadığı, gerçekten bunun ihtiyaç sahibi olup olmadığını da göz önüne alınarak e, uygulanması daha adilane olacaktır diyebiliriz. E, malum bugün Dünya Tasarruf Günü. Bu şekilde e, sosyal devlet ilkesine de bağlı kalarak, kalarak e, enerji tüm dünyanın ihtiyacı. E, düzenlemenin de bu şekilde değiştirilerek uygulanması aslında e, daha adilane olacaktır diyebiliriz.
Aslında kısacası devlet desteği halen daha devam ediyor. Fakat sadece e, adil olabilmesi adına yeni bir düzenleme yapılıyor. Doğru değil mi? Devlet tamamıyla desteğini kesmiyor.
Doğru. Buradaki sadece belirli bir sınırlanmanın altında kalan hanelere destek verileceği e, şeklinde bir değişiklik söz konusu. Ama tabii e, buradaki hanedeki kullanım miktarı e, kişi sayısına bağlı olarak da değişebilir. O konutun e, lüks konut olup olmadığına göre de değişkenlik gösterebilir. Sadece kilowatt saate göre bir sınırlandırma yapılması e, sosyal devlet ilkesiyle uyuşmamaktadır.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Ee, yayınımızın başında da söylemiş olduğumuz gibi artık uygulamanın e, kademeli olarak uy- uygulanan uygulamanın artık değişikliği söz konusu. Detayları konuştuk diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.